Uzunca süredir gitmek istediğiniz bir yer var. Fakat buraya acaba turla mı gitmelisiniz yoksa tek başınıza mı gitmelisiniz? İşte bu videoda bir yeri turla gezmenin tek başına gezmekten artılarını eksilerini veya bir yere tek başına gitmenin turla gitmek yerine artılarını eksilerini konuşacağız. Aklınızda böyle sorular olabilir çünkü en son Kars videoma turla ilgili çok soru gelmişti. Ben de bu videoyu çekmek istedim. Hadi bakalım, bir yeri turla mı gezmek sizin için daha iyi olacak yoksa tek başınıza gezmek mi? Efendim, gezmek sizin için nedir? Tatil sizin için nedir diye soracağım. Birçoğunuz için şey olabilir, hani böyle güzel bir otele gideyim, dinleneyim, bütün bir senenin yorgunluğunu yatarak, yiyip içip, yüzerek, gezerek, kitap okuyarak atlatayım. Kabul. Ama biraz daha gittiği yerlerdeki tarihi yerleri gezip görmek, işte kültürlerini öğrenmek, oranın özel güzel restoranlarında oranın lezzetlerini yemek isteyen büyük bir kitle de var. Bu video biraz onlar için. Tatile nasıl çıkmamız lazım, ne yapmamız lazım, size göre hangisi daha uygun olur onu anlatacağım. Geçtiğimiz günlerde Instagram hesabımda, bu arada takip etmiyorsanız edin lütfen. Çok güzel goy goy dönüyor. Mert Sezer Vlog Instagram hesabım. Instagram'da sordum beni takip edenlere. Dedim ki dostlar, siz bir yere gitmek istediğiniz zaman tur firmalarıyla mı gidiyorsunuz? Kendi başınıza mı gitmeyi tercih ediyorsunuz? Tabii ki beni takip ettikleri için büyük bir çoğunluğu turla değil tek başına gitmeyi tercih ettiğini söyledi. Beni takip etme sebepleri de olabilir. Sonuçta bir rehber hazırlıyorum her seyahat ettiğim yerde. Ama böyle bir ikisi arasında kalmış insanlar var. Özellikle son Kars videomda bunu gördüm. Çok soru geldi. Abi turla mı gidelim? Hangi turla gittin? Ne yaptın gibi. İnsanların aklında hep soru işareti var. Efendim, öncelikle turla tatile gitmeyi konuşalım istiyorum. Bir tur acentasından paket tur satın alıp onlarla tatile gitmek. Turla, tur firmasıyla gitmek aslında büyük bir rahatlıktır. Belki tek başınıza tatile gitmekten korkuyorsunuz veya işte eşinizle, arkadaşınızla, dostunuzla bir rehber olmadan, nereye gidip gezeceğini göstermeden. Biz bunlardan tedirgin oluyoruz. Biri bizi gezdirsin, tozdursun, işte bir yerlere götürsün, yemek yedirsin. Ben hiçbir plan yapmayayım. En iyi planı onlar yapmıştır. Gittiğim yerlerde 2-3 resim çekeyim, fotoğraf çekeyim. Böylelikle rahat rahat hiçbir dert tasam olmadan evime döneyim. Hiç oteli moteli uğraşmayayım diyenler için tur biçilmiş kaftan. Ama tabii artılarının yanında eksileri de var. Bunları da konuşmak lazım. Bir kere turla tatile çıkıyorsanız, bir tur firmasından tur satın aldıysanız hiçbir plan yapmanıza gerek yok. Hiçbir bir şey düşünmenize gerek yok. Çünkü tur firmaları büyük ihtimalle siz o turu satın almadan önce o turu defalarca kere gerçekleştirdiler. Nereye gidilecek, neresi gezilecek, nerede kaç dakika durulacak, nerede ne yenecek, oradan nereye geçilecek, bunların hepsi belli. Turla bir yere gitmek aslında birçok sürprizi ortadan kaldırmak demek. Tabii bir de rehber faktörü var. Sonuçta siz turla gidiyorsunuz ama başınızda bir rehber var. Tek başınıza gitmiyorsunuz tura. Bu rehber sizin için gittiğiniz yerlerde oranın tarihi bilgilerini size anlatıyor.
Size bilgiler veriyor. Gezerken sorduğunuz sorulara cevap veriyor. Bir yere giderken bilginiz olmak zorunda değil. Hani benim işim gereği ben araştırıp gidiyorum ama siz gittiğiniz bir yeri orada öğrenebilirsiniz rahatlıkla. İşte rehberin böyle bir artısı var. Ayrıca mesela gittiniz, ne yemek yenir, ne alınır, nereye gidilir, bunlar da rehber için önemli konu. En son gene Kars videomdan, çünkü ben yaklaşık 4-5 yıldır ilk defa tura gittim. Mesela bizim rehberimiz de sağ olsun, ben ona şey dedim, akşam biz hani sizle beraber takılmayacağız. Bize yemek yiyebileceğimiz güzel bir yer söyler misin diye işte Gastro Kars, Kars Gastro mu öyle bir restoran önerdi ki gerçekten çok güzeldi. Dört dörtlük bir mekandı Kars için. Videonun başında da söylediğim gibi sizden önce defalarca gerçekleştirilmiştir. Önce nereye gidilecek? Atıyorum otobüsle gidiyorsanız otobüs ilk nereye uğrayacak? Oradan kime gidilecek? Bir köyde bir teyzenin yemek yapışını bile tecrübe edecekseniz o teyzeyle daha önce her şey planlanmıştır. Turla gitmenin sürprizlere yeri yoktur. Tabii bu artı mıdır, eksi midir? O sizin tercihinize bağlı. Ayrıca turla gitmenin en büyük avantajlarından bir tanesi de fiyat performans ürünü olmaları. Özellikle erken rezervasyon yapıyorsanız. Turlar, örnek veriyorum, birkaç ay sonrasına işte Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı, diğer tatil günlerine turları erken alıyorsanız ucuz alabilirsiniz. Kendimden örnek vereyim. Biz işte Kars gezimizi ki son dakikaya kalmıştık. Birkaç hafta önce aldık. Aldığımız fiyatla bir hafta sonra sattığı fiyat arasında %20'ye yakın bir fiyat farkı vardı. Yani uçak bileti gibi olmuş sanırım turlar. Doldukça fiyatı artıyor. Ayrıca turlar birçok zaman tek başınıza gitmekten de ucuz oluyor. Yani şimdi şöyle düşünün, işte eşinizle dostunuzla gideceksiniz. Uçak bileti, konaklama, belki orada araç kiralayacaksınız. İşte yeme içme, bunlar hep bir maliyet. İki kişi hesapladığınız zaman bazen tur sizin için çok daha uyguna gelebiliyor. Biz de açıkçası Kars'ı sırf bu yüzden kabul ettik. Tek başımıza uçak, otel, araç fiyatlarını hesapladığımızda tur çok daha ucuza gelmişti. Ama tabii birçok şeyde feragat etmek, özellikle süreyi ve insanların planlarına göre kendimizi ayarlamayı bu tip konularda feragat etmek zorunda kaldık. Bu arada şunu da belirtmek isterim. Tur firmaları da aslında kalite kalite. Yani bazı turlar var işte çok küçük, çok az sayıda insan için düzenliyor. 5-10 kişi için çok niş yerlerde çok niş aktiviteler düzenliyor ve fiyatı tabii ona göre yüksek. Güzel oteller, güzel yemekler, güzel etkinlikler ve biraz daha prestijli, yani dünyamızda günümüzde her şeyde olduğu gibi turlar da kalite kalite. Bazı turlar var işte 30-40 kişi birden gidiyor, harala gürele geçiyor. Yani bu hangi firmayla gittiğiniz çok önemli, turların kalitesi. Bir örnek gene Kars gezimden vereceğim. Yani ben bunların hepsini 3 günde yaşadığım için paylaşıyorum. Biz işte Doğu Ekspresi'ne bindik. İzlediyseniz o videoyu biliyorsunuz başımdan geçenleri. İşte 50 kişilik vagona 100 kişi bindik. Çünkü tur acentalarından bir tanesi hep misafirlerini trene bindirip içeride bilet alıyormuş. Ama bu sefer tren doluydu. Ve adam bütün misafirlerini indirmek zorunda kaldı. Fakat bu turu satarken müşterilerine Doğu Ekspresli tur diye sattı.
Bakın böyle handikapları var. O yüzden lütfen gideceğiniz firmanın güvenilirliğine, hakkında yazılanlara işte Ekşi'den bakabilirsiniz, şikayet bardan bakabilirsiniz, Instagram paylaşımlarının altındaki yorumlardan, Twitter'dan bakabilirsiniz. Lütfen bunu araştırın. Tabii her gönderisi yorumu az olan firma kötü demek değil. Sadece insanlar neler yaşamış. Ben mesela çok çok bilindik bir turla gittim. Bize söz verdikleri otellerin hiçbirinde kalmadık. Böyle abidik gubidik bir otelde kaldık. Yetmedi. Bizim sabah 8'de olan uçağımız 11.30'da kalktı. Kars'ta 5'te güneş batıyor. Bizim inip yemek yiyip Kars meydana çıkmamız saat 3 oldu. Ha turun sorunudur değildir onu bilemem. İşte havayolu şirketiyle birbirlerine attılar topu ama sonuç olarak güvenilir firmada da bu tip şeyler yaşanabiliyor. Bilginiz olsun. Lütfen araştırın, yorumlarına bakın. Bence en büyük dezavantajı, benim için en büyük dezavantajı. Bakın burada anlattığım her şey kişiye göre değişiyor. Benim işime gelmeyen başkasının çok işine geliyor. Tur nereye götürürse ona takılmak zorundasın. Yani burada yarım saat kalacağız. Kabul ama ben burada işte kahve içmeyi, manzarayı seyredip fotoğraf çekmeyi sevdim. Ben burada 45 dakika kalmak istiyorum. Planımız var. Ve atıyorum bir yere gittin. Ya ben burayı sevmedim ya. Ben halıcıya gelip halı kilim almak istemiyorum. Bütün turu kilimciye getirdin. Özür dileriz. Burada insanlar kilim alıyor. Bir saat boyunca buradayız. Gibi gibi durumları var. Ne yazık ki turlarda da öncelikle tura bağlısınız. İkinci olarak da insanlara bağlısınız işte. Bilmem nenin bir şeyi oldu, şuraya gidelim. Ay benim bilmem neyim oldu, 10 dakika bekleyelim. Bu arada bakın ha, ben de bunu yaptım. Yani biz Ani'de video çekmek zorundaydım. Bütün turu yaklaşık 20 dakika yarım saat bekletmek zorunda kaldım. Özür diliyorum buradan tekrar herkese. Yani şey diyor o da, ulan turla geldik adamı bekliyoruz yarım saat. Haklı ama ben de video çekiyorum, ne yapabilirim? İşte böyle herkes uyuşmuyor, anladınız mı? Herkes uyuşmayabiliyor. Turun böyle bir dezavantajı var. Bunu bilin. Tabii şunu da unutmamak lazım. Aslında turlarda genellikle arada çıban başları çıksa da herkes gezmeye, yeni yerler görmeye, eğlenmeye geliyor. O yüzden genellikle turların içerisindeki insanlar da keyifli insanlar oluyor. Yani insanlar oraya gezmeye gelmiş. Zaten böyle büyük beklentilerle, keyifle gelmiş. Büyük bir hoşnutsuzluk yaşanmadıysa turun başında, tur boyunca güzel bir ortam oluşuyor. Şimdi geliyoruz bir yeri tek başına gezmenin artılarına, eksilerine. Bir kere bir yeri tek başına gezdiğin zaman, yani ailenle ya da işte tek başına kimse olmadan arkadaşından, bu seyahatindeki bütün kuralları sen belirlersin. Başka hiç kimsenin ihtiyacı senin gezmende, görmende önünde bir engel olarak durmaz. Kimse senin gezmeni, tozmanı engelleyemez, geciktiremez veya burada otur diyemez. Bütün kuralları tek başına gezdiğin zaman sen belirlersin. Ama bazen bu kadar özgür olmak da korkutucu olabiliyor bazılarımız için. Haklısınız ama aslında hepsi çözülebilecek şeyler. Sadece birkaç kere bunu tecrübe edip yaşamanız lazım. Ondan sonra çok kolay olduğunu öğreniyorsunuz. Şey düşünebilirsiniz ya, ilk yüzme deneyimin, hani ilk o korku anı, belki çoğumuz hatırlamıyoruzdur, çocuktuk ama, veya ilk bisiklete biniş anı, bir tedirginlik vardır ama bir kere o pedal çevrildikten sonra bir daha ulan ben buna neden binmemişim, hani ne güzel binebiliyorum moduna giriyorsunuz. O yüzden içinizde varsa böyle bir şey, tek başına gezmek büyük bir özgürlük. Tabii tek başına gezmek çok iyi bir planlama gerektiriyor. Yani Nerede kalacaksın, nereye gideceksin, ulaşımı nasıl yapacaksın, nerede yemek yersin, hangi gün neredesin, böyle bir satranç gibi. Tatile çıkmadan önce bir oturup üzerine plan yapman, program yapman, rezervasyonlarını ayarlaman gerekiyor ki bu da bir iş yükü. Kabul ediyorum. Bütçe konusu var. Örneğin turla gezerken de bundan bahsettim. Bazen turdan çok daha pahalıya gelebiliyor. Yani ben istediğim yerde istediğim kadar gezeyim, kimse bana karışmasın demek maddi olarak size ekstra bir külfet olabilir. Buna da bir şey diyemem. Ama ve lakin erkenden uçak biletinizi, otel rezervasyonu, konuşamadım, özür dilerim. Otel rezervasyonunuzu kovalarsanız bu siz için turlardan daha da ucuz bir seyahat imkanı sunabilir. Ayrıca biraz reklam yapalım değil mi? Biz de kendi reklamımızı yapalım. Bir yere gitmek istiyorsanız bir bakın bakalım. Öncelikle ben orada bir video çekmiş miyim? Gittiğim yerlerde genellikle kendi videolarımda hep işte ben nasıl bir yerde kaldım, nereleri gezdim, hangi gün hangi sırayla nereyi gezdim, nerede yemek yedim gibi tarzda paylaşıyorum, akışta paylaşıyorum. Benim çekim tarzımda, akışımda bir yerleri planlayabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Çünkü ben üzerine kafa patlatıyorum, kafa yoruyorum ki benim turlarımda şöyle bir şey de var. Ben video çektiğim için normalde bir fotoğraf çekip bir yeri gezmek sizin için belki 1 saat olabilirken o benim için 2-2,5 saate yayılıyor. Sizin için daha da fazla süre kalıyor. O yüzden beni kendinize rehber alabilirsiniz dostlar. <laughs> Şimdi reklamlar bitti. Geliyorum yurt dışına. Bir de bu işin yurt dışı var. Şimdi yurt içi tamam belki okey Türkçe anlaşıyoruz ama yurt dışında en büyük sorun lisan. Eğer lisanınız yoksa nasıl tek başınıza gideceksiniz? Bakın burada polemiğe giremeyeceğim. Yani yanınızdaki biri İngilizce konuşamıyorsa, yani anlaşacak biriniz yoksa hani el kol hareketleriyle bir yerde anlaşamazsınız. Hani o yüzden lisanınız yoksa tek başınıza gitmeyi hani naçizane, dostane söylüyorum ama bence unutun. Çok zorlanırsınız, çok rahatsız olursunuz. Yurt dışında gideceğiniz ülkede güvenlik, ulaşım gibi sorunlar da var. Tamam, belki bir Avrupa kentine, işte Amerika'ya gidiyorsunuz ama işte Meksika, Afrika, Brezilya bu tip yerlere gittiğiniz zaman biraz daha güvenlik, sağlık bu tip konularda tedirginlik yaşayacağınız yerlerde tek başınıza olmak, hani her baba yiğidin harcı değildir deyip gidenler çok iyi, gitmeyenler gidemez demeyeyim de güvendiğiniz, rahat edebileceğiniz yerlere tek başınıza çıkarak başlayabilir. Adım adım bir yurt dışı seyahatini tecrübe ettikten sonra belki daha zorlu <laughs> şehirlere, ülkelere gidebilirsiniz diye düşünüyorum. Size çok ilginç bir şey söyleyeyim. 2012 yılında biz Roma'ya gittik. Kendimiz gittik Buket'te. Efendim orada da günübirlik turlar var. Yani yurt dışında böyle tarihi yerleri, kültürel yerleri olan şehirlere gittiğiniz zaman orada da günübirlik turlar alabiliyorsunuz. İşte bir yeri gezmek istiyorsanız İngilizce rehberlik hizmeti alan, ucuz bilet satan, Get Your Guide miydi? Öyle bir siteydi, şimdi hatırlamıyorum. Mesela bu tip sitelerden tur alabilirsiniz. Biz Roma'ya gittik ama işte Floransa'yı ve Napoli'yi, işte Pompei antik kentini günübirlik bir turla gezdik. Yurt dışında özellikle kaldığınız otelde resepsiyona sorun, internetten araştırın. Hani çok güzel turlar bulursunuz. Hani tek başınıza gidip Gezilecek, görülecek yerleri böyle kaldığınız şehre yakın yerleri günübirlik turlarla da çözebilirsiniz ki biz hep öyle yapıyoruz. Şu da var. Bakın mesela biz gene Selanik'e gitmiştik. İşte bir turla gittik. Tur şöyle bir tur, işte bir gece kalıyor. Otobüsle sizi alıyor götürüyor. İşte otel veriyor, gezdiriyor, işte yediriyor, içiriyor. Sonra otobüsle tekrar döndürüyor. 2 günlük bir turdu. Selanik kaçamağı yaptık Buket'te gene. Biz orada şöyle dedik. Selanik'e otobüs girdiği gibi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ertesi gün en son neredeyseniz, nerede kaçta olacaksanız bize söyle rehber kardeş. Biz oraya gelelim ve İstanbul'a dönelim. Tam olarak öyle yaptık. Çünkü tek başımıza arabayla Selanik'e gitmeye kalksak çok daha pahalıya geliyordu. Biz sadece otobüs ve konaklamayı aldık turdan. Otobüsün dönüş yerinde de turla buluştuk ve İstanbul'a döndük. Bu taktiği de kullanabilirsiniz. Bu da güzel bir yöntem. Yani illa tur aldınız diye gruba takılıp gitmek zorunda değilsiniz. Unutmayın bunu. Bu arada bir turla gezmek ya da tek başına gezmek konusunda sizin de tecrübeleriniz, yaşadıklarınız, sorularınız, merak ettikleriniz varsa lütfen aşağı yorum olarak yazın. Ben elimden geldiğince cevaplarım ama diğer videoyu izleyen dostlara da bu aşağıdaki yorumlar çok büyük bir bilgi kaynağı oluyor. Videonun kendisi kadar aşağıdaki yorumlar da değerli. O yüzden sizlerden de bu konuda katkı bekliyorum. Sorulan sorulara da cevap verebilirsiniz. Yani özetle, eğer ben plan yapmayı sevmiyorum kardeş. Ben buradan bineyim otobüse, havaalanına gideyim veya işte gideceğim yere gideyim, otelim ayarlanmış olsun, gezim ayarlanmış olsun, saati belli olsun. Ben telefonum elimde fotoğrafımı çekeyim, yiyeyim içeyim, iki goy goy yapayım. Hiç uğraşamam plan programla, kafa dağıtmaya geldim zaten diyorsanız tur sizin için biçilmiş kaftan. Tek önemli nokta size uygun, düzgün kaliteli, sizi mağdur etmeyecek bir acentayla çalışmak. Burası önemli çünkü keyif alayım derken sıkıntı da yaşayabilirsiniz. Eğer yok kardeş ben öyle kimsenin benim için plan yapmasını sevmiyorum. Ben istediğim yerde istediğim kadar kalacağım. İstediğim yerde yemek yiyeceğim. İstediğim yerde alışveriş yapacağım. Vakit benim vaktim. Bana karışamaz kimse. Ben kendim gezip dolaşmayı, yeni insanlar tanımayı seviyorum diyorsanız da o zaman turla gitmek yerine tek başına gitmek sizler için biçilmiş kaftan. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka videoda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın bakalım.